Larva, nimf, yetişkin erkek, dişi. Keneler nasıl? Bunlar var, çok enteresan yaratıklar yani bu keneler. Kırım Kongo kanamalı ateşi insanlarda ortaya çıkan önemli kene kaynaklı viral bir hastalık. Dünyada birçok bölgede gözüküyor. Ülkemizde de özellikle Kelkit Vadisi dediğimiz bölgede sıklıkla ortaya çıkan bir hastalık. Hastalık daha çok kırsal alan sakinleri ve tarım işçileri arasında görülüyor. Sıklıkla nasıl bulaşıyor? Enfekte olmuş kenelerin yapışması ya da korunmasız ellerin kenelerle doğrudan temas etmesi ya da enfekte hayvanların kan ve dokularına maruz kalınmasıyla oluşuyor. Bunun dışında Kırım Kongo hastasının kan veya diğer vücut sıvılarına maruz kalındığında da hastalık bulaşabiliyor. Hastalık ülkemizde en çok Tokat, Sivas, Çorum gibi Kelkit Vadisi bölgesinde daha sık görülüyor. Nasıl bulaşıyor? Biraz önce bahsettiğim gibi kırsal kesimde yaşayan, hayvancılık ve tarım işiyle uğraşan, özellikle bulaştığı kesim bunlar. Çünkü hayvanlar kenelerin yaşam döngüsünde oldukça önemli rol oynuyorlar. Bunun dışında riskli gruplarımız hani hayvancılık ve tarımla uğraşanlar dışında veterinerler, mezbaha çalışanları, çobanlar, çiftçiler hepsi bulaşta risk oynayan hastalık grupları olarak tanımlanabilir. Hani bizim bölgemizde şudur, budur deme lüksümüz yok. Zaten biz kene analizi yapmıyoruz. Ama bölgemizdeki kenelerle bulaşan endemik seyreden bir hastalık olduğu için tüm kene temaslarını hani Kırım Kongo açısından riskli buluyoruz. Şimdi şöyle, iklim şartları önemli mi? Evet, kene popülasyonu açısından oldukça önemli. Neden diyeceksiniz? Özellikle bahar ve yaz aylarında bu Hyalomma dediğimiz kenelerin döngüsünde artış oluyor. Neden? Özellikle ılık geçen kış dönemi ya da yağış miktarının az olduğu bahar ve yaz aylarında hastalık daha fazla gözüküyor. Çünkü kene popülasyonu bu dönemde artış gösteriyor. Ve artan hani insan vakaları da bu dönemde hani ılıman geçmesi, kışın ılıman geçmesinden dolayı daha fazla olduğu söyleniyor. Tabii ki hani ilimiz zaten bölge hastanesi olarak çalışıyor.
Şu ana kadar yaklaşık 27 şüpheli hasta yatırdık. Bugün itibariyle, 13 Mayıs itibariyle. Bunlardan 19 tanesinde PCR testi pozitif olarak geldi. Şu ana kadar da bir hastamızı kaybettik. Hani önerilen mümkün olduğunca kenenin en kısa zamanda uygun bir teknikle çıkarılması önerilir.
Öyle mi?